Selam arkadaşlar, ben Yiğit. Hayatımın en kötü günlerini yaşıyorum. Kulağa korkunç geliyor ama ailemin tüm birikimini mobil oyunlara harcadım. Çok pişmanım. Yaşadıklarımdan ders çıkarmanız için size hikayemi en başından itibaren anlatacağım. on üçüncü yaş günümde babam kocaman bir hediye paketini önüme koydu. Oğlum seni çok seviyoruz. Bu hediyeyi kesinlikle hak ediyorsun, dedi. Paketi heyecanla açtım. İçinden PlayStation dört çıktı. Normalde böyle bir hediye her çocuğun rüyasıdır. Fakat ben hiç sevinmedim. Aksine beni hiç tanımamışsınız. Bugüne kadar oyun oynadığımı ne zaman gördünüz diyerek annemle babama kızdım. Tabii çok şaşırdılar ve hayal kırıklığına uğradılar. O zamanlar oyun oynamayı hiç sevmiyordum. Bir ekranın karşısında saatlerce tuşlara basmayı aptalca buluyordum ve oyun oynayanları küçümsüyordum. Beni de o tip çocuklardan biri sandıkları için annemle babama kızmıştım. Oysa böyle bir tepkiyi hak etmiyorlardı. Ekonomik olarak orta halli bir aileyiz. Bu kadar pahalı bir hediyeyi fedakarlık yaparak aldıklarının farkındaydım. Ama dedim ya, o zamanlar video oyunlarından nefret ediyordum. PlayStation'a elimi sürmediğimi gören babam bir süre sonra eBay'de satmak zorunda kaldı. Ben sokakta oynamayı seviyordum. En iyi arkadaşım Sarp bize çok yakın oturuyordu. Sık sık ya o bize gelirdi ya da ben onlara giderdim. Benim cep telefonum bile yoktu. Ama Sarp'ın hem telefonu hem tableti hem de dizüstü bilgisayarı vardı. Ancak o da benim gibi video oyunlarla hiç ilgilenmiyordu. En büyük eğlencemiz onların arka bahçesinde basket oynamak veya bisikletlerimizi atlayıp gölün kıyısında dolaşmaktı. Bir gün talihsiz bir şey oldu. Göle giderken yolda yarışalım dedik. Ancak yerler kaygan olduğu için Sarp kontrolünü kaybedip bir ağaca çarptı. Hastaneye götürüldüğünde iki bacağında da kırıklar olduğu anlaşıldı. Bu da uzunca bir süre yataktan çıkamayacağı anlamına geliyordu. Okuldan sonra mutlaka Sarp'ı ziyarete gidiyordum. Genelde internette bir şeyler izliyorduk. Sarp ben yokken yapacak bir şey bulamadığı için Minecraft'a merak sardı. Kısa sürede de kendini kaptırdı. Onu ziyarete gittiğimde ben oradayken de oynamaya devam ediyordu. Ben de mecburen onu izliyordum. Minecraft'ı duymuştum ama nasıl bir oyun olduğunu bilmiyordum. Oynaması gerçekten çok zevkliydi. Tıpkı Sarp gibi beni de bir anda ele geçirdi. Artık okuldan sonra koşa koşa Sarp'ların evine gidiyordum. Birlikte saatlerce Minecraft oynuyorduk. Evde de Minecraft oynamayı çok istiyordum. Fakat bana ait tek elektronik cihaz, küçük dayımın üniversiteye giderken verdiği dizüstü bilgisayardı. Ve Minecraft kuramayacağım kadar eskiydi. Acilen başka bir çözüm bulmalıydım. Babamın mesleği ambulans şoförlüğü. Annemse acil serviste hemşire. Meslekleri gereği ikisi de haftada üç gün gece vardiyasında çalışıyorlardı. Gece çalıştıkları zaman çok yoruldukları için neredeyse tüm gün uyuyorlardı.
Bir sabah okula gitmek için evden çıkarken annemle karşılaştım. Gece vardiyasından geliyordu. İnanılmaz yoğun bir geceydi. yirmi dört saat uyusam ancak dinlenebilirim dedi ve beni öpüp eve girdi. Okuldan sonra Sarp'a gittim. Her zaman olduğu gibi Minecraft oynadık. Sonra da eve geldim. Annem hala uyuyordu. Aklıma onun telefonunda Minecraft oynayabileceğim geldi. Telefonunu ortalıkta göremeyince yatak odasına girdim. Annem böyle zamanlarda çok derin uyur. İçeri girdiğimi duymadı. Başucundaki telefonu alıp odama döndüm. Pin kodunu bildiğim için telefonu açtım ve Minecraft'ın deneme versiyonunu indirdim. Bütün akşam annemin telefonunda Minecraft oynadım. Keyfim çok yerindeydi. Sonraki günlerde de annem uyurken oynamaya karar verdim. Fakat Minecraft'ın deneme versiyonu bir ay oynanabiliyordu. Sonra ne olacaktı? Annem veya babamdan oyunu satın almak için izin isteyemezdim. PlayStation aldıkları için çok saçma bir tepki vermiştim. Üstelik sonrasında da bu seneki doğum günü hediyem ne? Xbox mı? Yoksa Nintendo mu? Diyerek sürekli dalga geçmiştim. Bu kadar laftan sonra bana Minecraft alın demem mümkün değildi. Play Store'a girip Minecraft'ın fiyatına baktım. Çok pahalı değildi. Satın al butonuna basıp oyunu kolayca indirebildim. Kendimi zor tuttum. Acaba annem kredi kartı ekstresindeki harcamaları tek tek kontrol ediyor muydu? Yapacağım harcama yüksek bir miktar değildi. Annem baksa bile fark etmeyebilirdi. <laughs> Rahatlamıştım. Hemen satın al butonunu tıkladım. Fakat telefonda bir uyarı mesajı çıktı. Devam etmek için parmak izi sensörüne dokunun. Olamaz. Ödeme işleminin tamamlanması için annemin parmak izi gerekiyordu. Bunu da sadece annem yapabilirdi. Oyunu alamadığım için yıkıldım ama yapacak bir şey yoktu. Tekrar Minecraft oynamaya geri döndüm. En azından deneme sürümünü bir ay oynayabilecektim. Aklıma birden berbat bir fikir geldi. Parmak izi adımını annemin parmağını kullanarak geçebilirdim. Bunu yaparken annemin farkına varmayacağından emindim. Bir keresinde büyük annem annemi aramıştı. Annem tüm gece çalıştığı için uyuyordu. Defalarca çalmasına rağmen başucundaki telefonu duymadı. Sonunda yatak odasına girip ben cevap verdim. Anlayacağınız gece vardiyasında çalıştığında annem ertesi gün inanılmaz derin uyur. İşte ben de bundan faydalanacaktım. Yatak odasına girdim. Annem mışıl mışıl uyuyordu. Parmağını dikkatli bir şekilde tuttum ve telefonun parmak izi sensörüne götürdüm. Bingo! Minecraft'ın ücretli versiyonunu satın almayı başarmıştım. Annemse uyumaya devam ediyordu. Bunu akıl ettiğim için o gün kendimle gurur duymuştum. Fakat şu an çok pişmanım. Sarp'ın ayaklarındaki kırıklar iyileşmişti. Ancak artık sokağa çıkmıyorduk çünkü ikimiz de oyun bağımlısı olmuştuk. Sarp'ın ailesinin maddi durumu çok iyi olduğu için para sorunu yoktu. İstediği her oyunu alabiliyordu. Oyun içinde de dilediği kadar harcama yapabiliyordu. Bense sadece bedava oyunları oynayabiliyordum. Bir akşam annemin telefonunda Clash of Clans oynuyordum. Canım çok sıkkındı.
Oyunda hiç para harcamadığım için Sarp kadar ilerleyememiştim. Minecraft için yaptığımı Clash of Clans için de yapmaya karar verdim. Annem önceki gece çalıştığı için her zaman olduğu gibi derin bir şekilde uyuyordu. Aynı numarayı yapabilirdim. Yaptım da. Yatak odasına girdim. Annemin parmağını yavaşça tutup parmak izi sensörüne götürdüm. Geçen sefer olduğu gibi yine kolay bir şekilde ödeme yaptım. Clash of Clans için yaptığım harcama daha fazlaydı. Annem yine de kredi kartını kullandığıma dair hiçbir şey söylemedi. Belli ki kredi kartı harcamalarını kontrol etmiyordu. Yakalanma ihtimalimin olmadığını anlayınca rahatladım. Merak ettiğim ücretli bir oyun vardı. Bu kez onu satın alacaktım. Söylemeye gerek var mı? Yine aynı yöntemi kullandım ve yine çok kolay oldu. Bir süre başka harcama yapmadım. Ama kendimi zor tutuyordum. Sanki bir omzumda şeytan, diğer omzumda melek vardı. Şeytan sürekli, gördün işte, çok kolay oluyor. Oyunlara istediğin kadar para harcayabilirsin. Hadi hemen harca diyerek beni gaza getiriyordu. Melekse eğer yakalanırsan ailen sana çok kızar. Bu yaptığın aşırı yanlış. Oyunlara sakın para harcama diyordu. Tahmin edeceğiniz üzere şeytanın sözünü dinledim. O akşam annemin parmağını kullanarak dört farklı oyun için ödeme yaptım. Ben de artık Sarp gibi istediğim oyuna istediğim kadar para harcayabiliyordum. Bu yüzden de kendimi çok iyi hissediyordum. Annem aslında teknolojiden pek anlamaz ama ben yine de önlem almak istedim. Telefonuna indirdiğim tüm oyunları bir klasöre koydum. Ardından da bir uygulama kullanarak klasörü şifreledim. Böylece annem telefonundaki oyunları asla göremeyecekti. O günden sonra kelimenin tam anlamıyla kontrolümü kaybettim. Annemin gece vardiyalarını dört gözle bekliyordum. O uyurken parmağını kullanarak on beş yirmi farklı oyuna ödeme yapıyordum. Zavallı annem her seferinde yüzlerce dolar harcıyordu. Ama tabii bunun farkında değildi. Bu şekilde aylarca bir sürü mobil oyuna ödeme yaptım. Annemle babamın sürekli gece nöbetleri olduğu için nadiren beraber akşam yemeği yiyorduk. O akşam üçümüz de sofradaydık. Annem çok mutlu görünüyordu. Yiğit, sana önemli bir haberimiz var. Baban ve ben bugün hastanedeki işlerimizden istifa ettik. Bir yaşlı bakım evi kuracağız. Artık bir aile işletmemiz olacak. Çok şaşırmıştım. Babam gülümseyerek, bu iş bizim en büyük hayalimizdi. Yıllardır para biriktiriyoruz. Nihayet bunu yapacak cesareti kendimizde bulduk, dedi. Ben de heyecanlanmıştım. Bu harika bir haber diyerek onlara sarıldım. Ancak ertesi gün eve geldiğimde annem ağlıyordu. Panikle, anne ne oldu dedim. Cevap vermedi. Babam sinirli bir şekilde, bizi mahvettin. Böyle bir sorumsuzluğu nasıl yaparsın? Seni evlatlıktan reddedeceğim. Benim senin gibi bir oğlum yok diye bağırdı. Hiçbir şey anlamamıştım. Anne neler oluyor diye sordum. Annem, bugün bankaya gittik. Şirketi kurmak için biraz para çekecektik. Ama sen biriktirdiğimiz paranın hepsini oyunlara harcamışsın. Debit kart olduğu için bana bankadan harcama ekstresi gelmiyordu. Bankadaki görevli hesabımda sadece otuz yedi dolar olduğunu söyleyince şok olduk dedi. Şaşırmıştım. Anne paranın tamamını harcamış olamam. Debit kart ne? Kredi kartından ne farkı var diye sordum. Annem, debit kartların kredi kartı gibi bir harcama limiti yok.
Play Store'da kayıtlı olan debit kart doğrudan banka hesabıma bağlıydı. Bütün paramız da o hesaptaydı. Sen hepsini harcamışsın. İşlerimizden de istifa ettik. Şimdi ne yapacağız? Diyerek tekrar ağlamaya başladı. Kulağa inanılmaz gelse de her şey aynen böyle yaşandı. Ailemin yıllarca çalışarak biriktirdiği paraları mobil oyunlara harcadım. Ebeveynlerim o günden beri benimle konuşmuyorlar. Bir gün beni affetseler bile ben kendimi hayatımın sonuna kadar suçlayacağım. Böyle bir şeyi nasıl yaptığıma hala inanamıyorum.